Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bomba bir tarif ile geldim. Yapımı sadece 5 dakika. Sadece 3 malzeme ile sizler de evinizde harikalar yaratabilirsiniz. Tarife geçebiliriz. Öncelikle hurmayı ikiye ayırarak hurmanın çekirdeklerini çıkardım. Daha sonra hurmaların arasına cevizden koydum. Aynı işlemi diğer hurmalarımda da yaptıktan sonra benmari usulü eritmiş olduğum çikolatayı hurmaya buladım. Çikolata hakkında birkaç bir şey söylemek istiyorum. Ben 8-10 adet hurma kullandım ve bir paket sütlü, yarım paket bitter çikolata kullandım. Siz hurmayı az kullanırsanız çikolatayı kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Üzerini süslemek için Antep fıstığı tozu kullandım. Buzdolabında dinlendirerek servis ettim. Görüntüsüyle herkesi kendine hayran bırakan bir tarif. Sizler de 5 dakikalık bu tarifi deneyebilirsiniz. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere.